Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tereyağını sade yağa dönüştüreceğim. Burada 2 kilogram kadar köy tereyağımız var arkadaşlar. Burada 3 yemek kaşığı unumuz var. 1 su bardağından eksik suyumuz var. Şimdi ocağımızı yakıyorum. Yalnız kısık ateşte olacak. Böyle har har olmayacak arkadaşlar. Gayet kısık ateşte erimesini sağlayacağız. Erimeye başladığında, tamamen eridiği zaman bulamaç yapacağız ve yağımızın içerisine katacağız. Yağımızın içerisindeki suyu un tamamıyla emecek. Üstte yağımız kalacak, altta unumuz ve suyumuz kalacak. Yağımız ısındı arkadaşlar. Şimdi bulambacı yaptık. Bulambacı içerisine döküyorum. Tenceremize bulambacımızı döktük. Ve bunu bir karıştıracağım ve bırakacağım arkadaşlar. Tamamen suyu altına çekecektir bu hamur. Ayrışmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Biraz kaynaması gerekiyor. Arkadaşlar yağımız oldu. Ben köpüğünü aldım. Şimdi bir püf noktası var. Bu altındaki hamuru sakın atmayın arkadaşlar. Hamur işlerinize kullanın. Sadece yağ oluyor zaten. Hamur pişiyor. Çok güzel oluyor. Böreklerinizde, hamur yoğrulacak böreklerinizde, açmalarınızda, her şeyde kullanabilirsiniz. Şimdi bu kaseyi aldım. Ben köpüğün de suyu altına inecek, üzeri yağ olacak arkadaşlar. Bunun işlemi bitti. Soğumasını bekliyorum. Biraz soğuyunca süzeceğim. Yağımız hazır oldu arkadaşlar. Piş güzelce hamur suyunu çekti. Ayrıştı. Çok güzel oldu. Rengi de çok güzel. Muhteşem güzel. Sade yağımız. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.